Sevgili çocuklar, onuncu sınıf deneme çözümleri var biyolojinin. Bunu çözümlerini atalım. iki n eşittir dört kromozomlu bir canlının hücrelerinin bazı bölünme evreleri verilmişti. Bunların hangisinin mayoz bölünmeye ait olduğu istenmiş bizde. Eğer mayoz bölünmeye ait ise biz o zaman şöyle düşüneceğiz. iki n eşittir dört kromozom denmesi, yani bir kromozom bir hücrenin içinde dört tane kromozom olduğu anlamına gelir. Mayoz bölünmede görülebilecek evler, evrelerden bir tanesi şudur değil mi? Bakınız bir, iki, üç, dört tane kromozom ve kromozomlar burada kutuplara ayrılmış değil mi? O zaman burası anafaz evresidir değil mi? <clears throat> Bu görülür. Peki bu kardeş kromatitler ayrıldığı için kesinlikle kardeş kromatitler alınmaz. Bu mitoza ait bir kavramdır. Ya da mayoz ikiye aittir. Buna geldiğimiz zaman aslında şöyle düşüneceksiniz. Bunu doğru gibi görüneceksiniz ama bu da değil. Bak kromozomlar ekvatoral. Eğer mayoz bölünmeye ait olsa bu mayoz ikiye aittir aslında. Mayoz ikiye ait ama iki tanesi fazla. Mayoz ikide kromozom sayısı yarıya düşüyordu. iki tane kalıp alınabilirdi. Buna geldiğimiz zaman bu hangi evredir? Bu da bizim için telofaz evresidir. Telofaz evresi de mayozda görüldüğü için cevap bir ve üçtür. Şurayın aşağıdakilerden hangisi bir üreme ana hücresinde mayoz bölünmeyle oluşan hücrelerin ortak özelliği değildir? Çocuklar ortak özelliği değildir kelimesini bize sormuş. Bakınız şöyle düşünelim. Diyelim ki bir dişi olsun. Bu da bizim için şurada bir erkek olsun. Şimdi bakınız bunlar gamet oluşturduğu zaman bu yirmi üç kromozomlu bir gamet oluşturur. Bu da bizim için yirmi üç kromozomlu bir gamet oluşturur. Şu an bu gametlerle ilgili bize soru soruluyor. Tetrat içerme bir özelliği değildir değil mi? Tetrat içerme. Peki tetratlar nerede görülürdü? Mayozun birinci evresinde, yani profaz bir evresinde tetrat, sinaps ve kiyazma olayları görülürdü. Diğerinde görülmezdi. Şimdi bizde istediyse hücrelerin ortak özelliği değildir. Yani şunların ortak bir özelliği değildir. Şu var. Bu ortak bir özelliktir mesela. Tetrat içerme. Çünkü mayoz bölünme ile gerçekleşiyor. Haploid kromozomlu olma. Bunlar normalde kırk altı kromozomluydu. Diploidden haploide düştüler değil mi? Haploid kromozom sahiptirler. Ana hücreden az sitoplazmalı olma. Bu olabilirliktir aslında. Yani oluşan hücreler tamam ana hücreden biraz küçük olabilirler. Sitoplazmalar biraz daha küçük olabilir. Doğru kabul edilebilir. Aynı nükleotit dizilimi, aynı nükleotit kelimesine sahip olamaz çocuklar. Nedenini söyleyecekseniz. Çünkü kromozom sayıları eğer bütün yumurtalar aynı nükleotit dizilime sahipse, bütün oluşan sperm gametleri aynı nükleotit dizilime sahipse e o zaman çeliş, çeşitlilik olabilir mi? Hiçbir şekilde çeliş, çeşitlilik olmaz. Onun için bu kabul edilemez cevap Denizli'dir. Bir türde A karakteri için genin iki alleli var. Bakınız bu göz karakteri olsun örneğin. İki allelimiz var. Örneğin E bir, E iki olsun. B karakteri için üç allel var. B karakteri ne olsun? Boy olsun.
B bir, B iki, B üç. üç tane alleli var mıdır? Peki A ve B karakteriyle ilgili kaç farklı genotipte olması beklenir? Peki biz bu aslında bir çok allellik sorusudur değil mi? Çok allellik sorusunda şunu yapıyorduk. Gamet çeşidi sayısı n çarpı n artı bir bölü iki formülüyle bulunurdu. iki yerine koy, iki çarpı üç bölü ikiden buradan üç gelir. üçü yerine koy formülde üç çarpı dört bölü ikiden şurada da altı gelir. üç kere altı on sekiz. Cevap Bursa. Şu soruyu çocuklar <clears throat> çok mantıksızca sormuş. İptal ediyorum bu soruyu. Yani deneme neyi kabul ederse ben bu soruyu kabul etmiyorum. Çünkü akrabalıkların hangisinin yoğunluk akrabalık derecesi ne kadar fazla olduğu sorulmuş. Bir aile ya da bu ailelerin akrabalık derecelerini verecek ki biz bununla ilgili yorum yapabilelim. Şu soru hatalıdır. Aşağıdakilerden hangisi çocuklar e, aşağıdakilerden hangisinin ne diyor? Belirlenmesinde geri çaprazlama, kontrol çaprazlamasında yararlanır. Defterlerinize yazmıştım. Kontrol çaprazlamasını bir karakterin homozigot mu ya da heterozigot mu olduğunu tespit etmek için aynı karakterin küçük harfleriyle çarpılmasına biz kontrol çaprazlaması diyorduk. Kontrol çaprazı yaptığınızda eminim bunun için genotipin homozigot olup olmadığını, aslında bunun yanında homozigotun yanında homozigot veya heterozigot mu olup olmadığını anlamak için yapılan bir deneysel çalışmadır. Mendel genetik çalışmaları sırasında ancak homozigot durumlarda dış görünüşte etkisini, bakınız sadece homozigot durumda dış görünüşte etkisini gösteren küçük genlerdi, yani çekinik genlerdi değil mi? Hiç tartışma bile gerek yok. Bezelyelerdeki far, üç farklı karakterle ilgili bilgiler aşağıda verilmişti. Karakterlerimiz verilmiş. Mesela sarı tohum büyükte, yeşil tohum küçükte. Düz tohum büyük G, buruşuk tohum küçük G. Bla bla vermiş. Bu bilgilere göre yeşil, düz tohumlu ve uzun boylu bezelyelerin genotipi aşağıdakilerin hangisinde belirtildiği gibi <coughs> belirtildiği gibi olamaz diyor. Direkt bakınız, soru o kadar basit ki direkt buradan gidip cevabı bulabilirdiniz. Nedenini soracaksanız bizde demiş ki bakınız birinci bizde ne? Yeşil. Peki yeşil burada küçük değerler değil mi? Yeşil de zaten iki, de, küçük, iki tane küçük de yan yana geldiğinde ancak fenotipte kendisini etkisini gösteriyor. Burada direkt büyük değerleri konmuş. Kesinlikle kabul edilemez. Bakınız diğerlerinin hepsinde küçük değerler var değil mi? Direkt oradan cevap gelirdi zaten. <coughs> Çocuklar bu hafta çok yoğun hastaydım. Siz de biliyorsunuz. Devam edelim. Bakınız. Farklı canlılarda gerçekleşebilen aşağıdaki olaylardan hangisi mayoz bölünmeyle sağlanır? Yani bunu sınıfta siz de biliyorsunuz bağıra bağırarak söyledim. Eğer bitkilerle ilgili çiçekli bitki kelimesini duyduğunuz andan itibaren mayoz bölünme deyip cevabı işaretleyecektiniz. Umarım yapmışsınızdır. Heterozigot kahverengi gözlü bir anne. <coughs> Çocuklar, karakterimi be, ben kendi belirliyorum. Bakınız, bir karakterden bahsetmiş. Göz karakteri ve göz karakteri, kahverengi göze büyük K, kahverengi göz, küçük K, mavi göz. Bizden istediği ise heterozigot kahverengi bir anne değil mi? Heterozigot kahverengi bir anne ile mavi gözlü bir babanın. Mavi gözde küçük e küçük e olmaz mı? Bunu sınıfta örneklerini çok yaptık. Çaprazlayalım. Büyük K küçük K, büyük K küçük K, küçük K küçük K, küçük K küçük K. Doğru mu? <coughs> Affedersiniz çocuklar. Mavi gözlü olma ihtimali. Çocuklarının mavi gözlü olma. Bir mavi olabilir, mavi olabilir. Bunlar kahverengi değil mi? Bir tane küçük büyük harfin bile gelmesi onun kendi özelliğini gösterirdi. Biz bunu özellikle değinmiştik. Cevap nedir? dört tanesinden iki tanesi. Olasılık istenen bölü hepsiydi. İstenen iki tane maviler istenmiş. Toplamı dört tane. Sadeleştir. bir bölü iki. Genotiple sahip bir canlıda en az kaç çeşit gamet oluşması beklenir? Çocuklar bakınız, özellikle söylediğim en az diyorsa o zaman crossing over yoktur. Hemen bir tane hücre çiziyorsun. Bağlı olanları biz aynı kromozom üzerinde gösteriyorduk. Büyük A, küçük A, büyük B, A ve B genleri bağlıymış. Evet, B. Diye bağlı olmayanlar ise tek bir kromozom üzerinde gösteriyorduk. Bu da büyük E, küçük E. Şimdi en az olması istendiğine göre çocuklar şöyle yapıyoruz. Gamet çeşidi sayısı iki üzeri n formülü ile bulunmaz mıydı? Bulunurdu. Burada bağlı genler crossing over olmadığına, olmadığından milyonlarca tane yazılsa da bir tanesi alınır. Bir tane heterozigotu buradan aldım. Bir tane heterozigotu buradan aldım. Bir tanesini burada aldım. üç. N burada heterozigot karakter sayısıydı. iki üzeri üçten cevap sekiz. Başarılar diliyorum çocuklar.